Florya kuşu, bilimsel adıyla Muscicapa striata, özellikle Avrupa ve Asya'nın bazı bölgelerinde yaygın olarak bulunan bir kuş türüdür. Bu kuş türü, zengin ve çeşitli yapıları, göçmen davranışları ve belirgin fiziksel özellikleri ile dikkat çekmektedir. Bu makalede, Florya kuşunun özellikleri, habitatları, beslenme alışkanlıkları ve korunma durumları üzerinde durulacaktır. Florya kuşunun fiziksel özellikleri. Florya kuşu, ortalama on iki ila on dört santimetre uzunluğunda, yirmi ila yirmi beş gram ağırlığında ve yirmi ila yirmi beş santimetre kanat açıklığına sahip bir kuş türüdür. Genel olarak, üst kısmı koyu gri, alt kısmı ise daha açık tonlarda olup, boğazında beyaz bir leke bulunur. Bu fiziksel özellikler, Florya kuşunu diğer kuş türlerinden ayıran belirgin unsurlardır. Baş, yuvarlak ve küçük, gözleri belirgin ve koyu renktedir. Kanatlar, uzun ve dar, hızlı uçma yeteneği sağlar. Gaga, ince ve sivri, böcekleri yakalamak için idealdir. Habitat ve dağılım. Florya kuşu, genellikle ormanlık alanlar, açık ağaçlıklar ve bahçeler gibi çeşitli habitatlarda bulunur. Göçmen bir tür olduğu için, üreme dönemi boyunca Avrupa'nın kuzey bölgelerine göç ederken, kış aylarında daha sıcak iklimlere doğru hareket eder. Bu göç, kuşun hayatta kalmasını ve üremesini sağlamaktadır. Üreme alanları, Kuzey Avrupa ve Asya'nın ormanlık bölgeleri. Kışlama alanları, Güney Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu. Beslenme alışkanlıkları. Florya kuşu, omnivore bir beslenme alışkanlığına sahiptir. Genellikle böcekler, örümcekler ve diğer küçük canlılarla beslenir. Bunun yanı sıra, meyve ve tohumlar da diyetinin bir parçasını oluşturur. Beslenme alışkanlıkları mevsimsel olarak değişiklik gösterir, yaz aylarında daha çok böcek avlarken, kış aylarında meyve ve tohumlara yönelir. Avlanma, genellikle uçarken avlanır, hızlı hareket eden böcekleri yakalamakta ustadır. Beslenme stratejileri, yüksek ağaç dallarında oturarak veya uçarken avlarını gözlemleyerek beslenir. Florya kuşu, ekosistem içerisinde önemli bir yere sahip olan ve çeşitli özellikleriyle dikkat çeken bir kuş türüdür. Fiziksel özellikleri, beslenme alışkanlıkları ve üreme davranışları ile doğal dengeyi sağlamakta önemli bir rol oynamaktadır. Bu türün korunması, biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahiptir. Bu nedenle, Florya kuşu ve benzeri türlerin korunması için gereken önlemlerin alınması gerekmektedir.